Hızlı balıkçımız Menessa. <laughs> Menessa bir el salla. Bir daha at bakalım. Sen bu işi öğreneceksin. Hadi bakayım bir tane. Oo, çok uzağa gitti maşallah kızıma. Bir de balık tutarsan çok güzel olacak. <laughs> Mavi Göl'deyiz. Bugün 22 Nisan 2024. Şu anda saatimiz 18.28. Miniklerimizi bu spora alıştırmamız gerekiyor. Yoksa doğayla iç içe büyüyemezler. Doğanın kıymetini bilemezler. Ayrıca yaşam nasıl oluyor? Ne zorlarla, zorluklarla, ne şartlarda o hayvanlar yaşıyor. Bunu aşılamamız gerekiyor. Sizin vicdanınız, sizin limitiniz diyerek videoyu sonlandırıyorum. Herkese teşekkürler.